Hayrola? Çocuklar evrakları sana getirmiş. Neden?
Sen kendine çeki düzen verene kadar işleri ben devralacağım demiştim sana. Şimdi de sözümü tutarım.
Abi Allah aşkına sen bu işlerden ne anlarsın? Eline yüzüne bulaştıracaksın.
Hayrola Şahbaz Efendi? Sen burada yokken biz taş mı yiyorduk ha? Neyini idare edemeyecekmişim? Gayet de güzel idare ediyorum işte.
Abi bak. Şansını iyice zorlarsın.
Şahbaz, sen abine mi dersin şansını zorlarsın diye? İçki içip dağıtmadan önce neredeydi aklın?
Yahu han benim hanım. İster içki içerek yönetirim, İstersem kezzap içerek yönetirim. Kim karışır?
Ben karışırım. Bu han sadece senin değil. Vakti zamanında rahmetli babama bütün servet senin değil, bizim de söz hakkımız var demiştin, hatırlar mısın?
Hı?
İşte oradan pay biç. Hanı mı istiyorsun? Buyur al, senin olsun. İşleri mi istiyorsun? Hepsi senin olsun. Ama önce kendine çeki düzen vereceksin. Anladın mı beni? Yoksa ben işleri alıp idare etmesini gayet iyi bilirim.
Ben işleri büyütelim dedikçe sen hala küçük meseleler peşinde koşarsın abi. Artık sabrım taşmak üzere bilmiş ol. Benim yoluma babam ket vuramadı. Sen mi vuracaksın?
Sakın babamın adını pis işlerine bulaştırma. Duydun mu beni? Sakın. Niyetim de sana ket vurmak değil, seni adam etmektir. Anladın mı? Bak, ya kendine çeki düzen verirsin ya da beni karşına alırsın. Bu da sana abi olarak son ikazımdır. Son.
Hey, o vakit ben de sana kardeş şansı veririm. Eğer bu işlerin altından kalkamazsan bedelini ödersin, haberin olsun.
Hele bana bir şarap koy Isabel.
Git de kendine uşak tut. Benim tepemin tasını attırma. Burada mecburiyetten duruyorum. Sana hizmet için değil, anladın mı?
Bırak kafa çekmeyi. Artık handan çıkabilirsin. Oruç, Rodos şövalyelerine karşı savaşı kazanmış. İlyas'ı da kurtarmış.
Kurtarmış demek. Baba Oruç'un kılıcından kurtulamayacaklarını öğrenmiş oldular.
Ünita'nın pespaye hizmetçileri bile orucu tutar olmuş. Şu kepazeliğe bak.
Benim işim Han'la, Emir Hazretleri. Unita'nın pespaye hizmetçisini arıyorsanız karşınıza bakabilirsiniz. İskenderiye bugüne kadar Baba Oruç gibi birini görmemişti. Onun sayesinde İskenderiye'de kuvvetli bir savaşçının varlığını hissediyoruz. Bu da bize mutluluk veriyor. Bence siz de İskenderiye emiri olarak bununla gurur duymalısınız.
Eğer orucu durduramazsak, işte böyle pespaye han kızları bile suratımıza laf söyler. Yedi deryalı şahbazım diye dolanıp durursun ortalıkta. Hadi ver namının hakkını.
Merak etmeyin Emir Karabay. Ben onları nasıl kıskaca alacağımı çok iyi bilirim. Hepsinin zafer sevincini kursağında bırakacağım.